Haluk Bilginer ile Tolga Sarıtaş'ı buluşturan Baba dizisi merakla bekleniyor. T V yüzden Birsen Altuntaş'ın haberine göre Çağrı Bayrak'ın yönettiği, Ekin Atalar ile Gökhan Horzum'un yazdığı dizi yakında Show T V'de seyirciyle buluşacak. Yayınlanan ilk tanıtımı büyük ilgi gören dizinin kadrosuna son olarak Özge Yağız katılmıştı. Modern Yaprak Dökümü dizisi tadındaki projede Kadir Saruhanlı karakterine hayat veren Tolga Sarıtaş'ın geçen günlerde koronaya yakalandığı ortaya çıktı. Haluk Bilginer ile Tolga Sarıtaş'ı buluşturan Baba dizisi merakla bekleniyor. Çağrı Bayrak'ın yönettiği, Ekin Atalar ile Gökhan Horzum'un yazdığı dizi yakında Show T V'de seyirciyle buluşacak. Yayınlanan ilk tanıtımı büyük ilgi gören dizinin kadrosuna son olarak Özge Yağız katılmıştı. Modern Yaprak Dökümü dizisi tadındaki projede Kadir Saruhanlı karakterine hayat veren Tolga Sarıtaş'ın geçen günlerde koronaya yakalandığı ortaya çıktı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.